Şeritten çıkma uyarısı sistemi, ön camdaki kameradan alınan verileri kullanarak sürekli veya kesik bir çizgiyi istemeden geçmek üzere olduğunuzda sizi uyarır. İşlev etkinleştirildikten sonra gösterge tablosunda sol ve sağ çizgi göstergeleri gri renkte belirir ve bu ikaz ışığı yanar. Kamera devamlı veya kesik bir çizgi algılayamazsa ikaz ışığı ve gösterge tablosundaki çizgiler gri renkte kalır. Bir çizgi algılanması durumunda ikaz ışığı ve çizgiler beyaz olarak görünür. Kamera yalnızca bir çizgi algılarsa gösterge tablosunda yalnızca o çizgi beyaz renkte gösterilir. Algılama altmış beş ile yüz altmış kilometre bölü saat arasındaki hızlarda çalışır. Bir çizgiyi sinyal vermeden yanlışlıkla geçmek üzereyseniz, gösterge tablosundaki ilgili çizgi ve şeritten çıkma uyarısı ikaz ışığı kırmızıya döner. Sistem, ayrıca aracın kontrolünü ele almanız için direksiyon simidinin titreşimiyle de sizi uyarır. Şeritten çıkma uyarısı özelliğini açmak için önce OpenR Link orta ekranından şeritte kalma özelliğini ayarlamalısınız. Araç bölümüne gidip sürüş yardımlarını seçin, ardından şeritte kalma menüsünü açın. Şeritten çıkma uyarısını seçin. Özelliği açmak için bu düğmeye basın. Gösterge tablosunda şeritte kalma açık mesajı görüntülenir ve hem bu ikaz ışığı hem de kontaktördeki ikaz ışığı yanarak size özelliğin açıldığını bildirir. Multimedya sistemindeki şeritte kalma menüsünde hiçbir özellik seçilmemişse bu düğmeye bastığınızda gösterge tablosunda şeritte kalma yapılandırılmadı mesajı görüntülenir ve kontaktördeki ikaz ışığı sönük kalır. Bu sürüş yardımını kapatmak için gösterge tablosunda şeritte kalma kapalı mesajı görüntülenene kadar tekrar bu düğmeye basın. Kontaktördeki ikaz ışığı söner ve gösterge tablosundaki ikaz ışığıyla çizgiler kaybolur. Özelliğin seçimini ayrıca multimedya ekranından da iptal edebilirsiniz.
Sürüş rahatlığı için direksiyon simidi titreşim seviyesi ve şerit algılama hassasiyeti gibi bazı parametreleri ayarlayabilirsiniz. Şeritte kalma menüsünde ayrılma uyarısına basın. Bu noktada üç hassasiyet ayarı arasından seçim yapabilirsiniz. Geç, standart ve erken. Şerit algılama hassasiyetini geç olarak ayarladığınızda şerit yalnızca geçildiği zaman algılanır. Standart algılama ayarında şeride çok yaklaştığınızda uyarı verilir. Erken ayarında şeride yakın olduğunuzda uyarılırsınız. Ayrıca üç uyarı titreşim seviyesinden birini seçebilirsiniz. Motor her çalıştırıldığında şeritten çıkma uyarısının araç durdurulduğunda geçerli olan ayarlara sahip olacağını aklınızda bulundurun. Başka bir deyişle işlevi etkinleştirdiyseniz motorun bir sonraki çalıştırılmasında etkin olacaktır. Şeritten çıkma uyarısı sisteminin düzgün çalıştığından emin olmak için kamera ve ön camı temiz ve iyi durumda tutmaya özen gösterin. Yetersiz görüş ve dar viraj gibi belli koşullarda işlev geçici olarak kullanılamayabilir. Bu durumlarda çizgiler ve ikaz ışığı gri renkte görüntülenir. Şeritten çıkma uyarısı geri viteste çalışmaz. Farklı yol işaretlerinin bulunduğu bir alana, örneğin yol çalışması, girdiğinizde işlevi devre dışı bırakmanız gerekir. Gösterge tablosunda bu ikaz ışığı ve ön kamerayı kontrol edin mesajı belirirse, şeritten çıkma uyarısı sistemi bir arıza algılamıştır. Sorunu çözmek için bir Renault temsilcisiyle iletişime geçin. Şeritten çıkma uyarısı sistemi sürücünün tetikte olması gerekliliğinin yerine geçemez. Trafik koşullarına ve etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.